Bütün dedeler
Bütün dedeler toplandı.
Zorla gitti bu getirdiler
toplandık.
Toplandı.
Toplandık.
beni buraya
Toplandı.
Toplandık.
zorla. Durun sesimi söylüyorsunuz Allah
Arkadaşlar gerçekten de
Gerizekalı
aşkına ya.
bütün dedeler toplandık ama bir sus kardeşim ya.
lahmacun kardeş. Hadi böyle kardeş.
Ne susacağım ya?
Lan bir susun ihtiyar heyeti, bir susun, videoya gireceğim.
Getirdiniz beni. Video sana gir.
Arkadaşlar burada 500 tane dedeyi topladık, şöyle görüyorsunuz. Burada Kerem dedemiz var. Kerem dede hoş geldin ya.
Hoş buldum, beni getirin buraya zorla sabahın erken saatlerinde uyandırdı getirdi buraya beni.
Ya mızıkçılık etme dede ya. Sen de nasıl bir dedesin? Kerem diye dede ismi mi olur kardeşim?
Çok konuşma ya. Kerem adında insanla yaş.
Ya sus kardeşim, Allah ya. Ne dedim bilmiyorum ama bir şeyler dedim.
Sorumuz zaten kal.
Burada İsmail abimiz var.
Ha? Niye?
İsmail abi dede hoş geldin ya.
Hoş bulduk evladım, sağ olasın.
Eyvallah eyvallah. Burada da diğer dedeler var arkadaşlar. Daha doğrusu katıl üyelerimiz var. Sizler de videolara gelmek için katıl üyesi olup dede olabilirsiniz. Yüklerimiz var abi. Ford 1210'lar. Bu da benim dedemin arabası. Yer yer dede olabilirim.
İsmail.
Ama bir sus ya.
İsmail'in amına.
Oha ne diyorsun lan bana gerizekalı?
<laughs> Ya bir durun, kavga etmeyin.
Vallahi senin ebeni laciverte boyarım ha.
Oha oha, kavga etmeyin,
Ben sen...
İsmail'in amına.
maaşınız mı yatmadı, bu ne sinirdir ya. Şöyle yüklerimizi de görüyorsunuz arkadaşlar.
Allah Allah kardeşim ya.
Dedelerle ara sokağa gireceğiz. Hepimizin rengarenk kamyonları var. Bizim kamyonumuz beyaz arkadaşlar.
Yani ben bir kardeşim.
Yanımızda böyle güzel bir bordo kırmızı renk var. Onun yanında da Nonoş dede var lan. Şuna bak Allah. Tabii İsmail abinin kamyonu.
Berkecan dedi.
Ne diyorsun gözün seveyim Kerem dede ya. Kerem dede bu aynadakiler ne böyle?
Dedem diye dedem olur kardeşim ya.
<laughs> Nerede çaldın bunları, bu ne ya?
Ya.
Çok açıklayıcı, sağ olun. Ya. <laughs> Sağ ol, ben anladım. Haydi gidelim arkadaşlar, şöyle bir hep birlikte binelim. Dedeler hazır mısınız? Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Acayip.
<laughs> Hepimiz kamyonumuza çıktığımıza göre şöyle bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah şükrüyorlar bunlar.
Of sese bak ya. Kükrüyor kükrüyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
İsmail öyle şeyler istem.
Etsin Allah okuyun üfleyin dedi. Kalkmıyorlar. Adam kalkıyor da çok ağır kalkıyor. Benim sağımdaki devam et devam et.
Ya çok yaşlanmışsın, kaldıramıyorsun sen kardeş.
Ya bu Recep değil mi ya? Recep devam et. Recep çıkamadı Recep.
Bismillahirrahmanirrahim kardeşim.
Hadi Recep.
Küfür oldum ya. Geçiniyorum.
Allah'ım yarabbim, bütün dedeler aynı anda çıktık ya.
Şimdi ne diyorsun lan sen gerizekalı?
Bu nedir kardeşim ya? Şu an daha çok böyle emekli maaşlarını protesto eden insanlar gibiyiz ama hayırlısı.
Benim protesto etmem kardeşim. Allah razı olsun hepsinden. Maaşım bugün yattı.
Allah razı olsun. Kerem dede buyur geç.
Elhamdülillah. Her halimize elhamdülillah.
He geç Kerem dede geç.
Allah razı olsun. Berhudar ol ya sen de.
Allah razı olsun. Haydi sağ ol, hadi geç Kerem dede ya.
Teşekkür ederim. Sen mükemmel bir insansın.
Rica ederim rica ederim. Kerem dede sen zamanında çok gerizekalıydın.
Hala gerizekalı. Şey değişmedi gerizekalı.
Estağfurullah Kerem dede, estağfurullah.
Ya ben odunların içinde gidiyorum abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Odunları çekin kafamın oradan.
Kerem dede ne yapıyorsunuz siz ama? <laughs> Birbirinize girmeyin dedeler, kaç yaşındasınız, insan artık utanır ya.
Dedeler yolda mı kaldı? Ben anlamadım ki ya.
Vallahi hepsi yaşlı, gözü görmüyor kimsenin ya.
Gözlükleri almadın mı ya?
Allah kardeşim gözlükleri aldım da yanıma sucuklu fındığı almayı unutmuşum kardeşim. Benim kamyon kalkmıyor.
Ananı avradını. Ay. Kalkmıyor mu İsmail, seninki kalkmıyor mu?
Neyi almayı unutmuşsun?
Ne bağırıyorsun gerizekalı, herkes duyacak.
Senin kulaklar ağır işitiyor diye dedim ben.
Duymuyorum.
Ya senin kulaklık ağır mı işitiyor? Sesini aç kulaklığın gerizekalı.
Kulaklık değil, senin kulaklar ağrısı. Kerem dede dörtlünü kapat.
Ya kardeşim.
Dörtlük ne?
Allah. Abi yaşayacağım İsmail abi kalkmayabilir ya.
Benim.
Benimki de kalkmıyor, geri gidiyor.
Anam yemiyor yemiyor.
Kardeşim. Dalga geçiyoruz. Kendiniz de kaldıramıyoruz.
Ananı avradını kalkmıyor ya. Kerem dede devam et.
Gitti kayıyor la.
La tutun oğlum, tuttum ben seni. Kerem'i götümle tuttum ya.
Fazla tutma. Kerem'in şeyini mi tuttun?
Ya ne biçim konuşuyorsun İsmail abi ya.
Allah Allah kardeşim ya.
Ya bu dedeler nereye gitti ya? Sağa döneceğiz. Yavaş gel.
Ya bunlar kara dedeler, hızlı dedeler kardeşim.
Öyle bismillah.
Bastılar gittiler mübarek ya.
Vallahi ya. Hadi dedeler bekliyorlar. Zıbıttı çıktı beni. Vuhu. Ben bu araba niye araya girmiş ya?
Buranın içinde geçiyor ama ondan sonra buraya böyle gelip frene, benimki de işte frene basınca bu ara motoru istop ediyor.
Var kamyonların arasına. İstop etti. Vallahi bozuk kardeşim, bozuk.
Küsüyor. Bakımını da yaptırdık o kadar ama işe yaramıyor demek ki ya.
Bak ben bu arabayı sene 1950'de aldıydım. O zamanlar kaç liraya aldım tam bilmiyorum da aldıydım o zamanlar. O yüzden ben gidiyor arada buraya.
Abi o zaman ucuz. O zaman ucuz yani biraz.
<laughs> Ne diyorsun?
Ya bu gerizekalı diş yapsın kardeşim.
Anlamıyor musun sen beni?
Bunun dişleri yok. Bu mal konuştuğunu sanıyor.
Ha, arkadaşlar her like Kerem'e bir takma diş. Kerem'e takacağız inşallah dişini. Bak ben eski hızlı dedelerdenim, hızlı.
Geriye.
Şöyle sizi bir geçeyim kardeşim.
Bakayım. Oy maşallah ya.
Ben zamanında F1 pilotuydum kardeşim ha. Şöyle gireyim şuraya.
Her türlü ben de geliyorum kardeş.
Gel kardeşim gel.
Çok gaza geldim.
Buradan gideceğiz.
Pardon burası yanlış yolmuş ya.
Gel zekalı. Yanlıyor ya, böyle dedem olur ya. Ananı.
Moruk.
Allah sen önce önüne bak gerizekalı.
Beni zıplattılar burada. Ha çekil de geri gideyim.
Ha.
Ya nereden gidiyor?
Size mi uğraşacağım?
Tersten gidiyor. Ya beni bir bıraktı da gideyim.
Gelmeyeceğim.
Yani herkes oradan geçiyor ya. Aman aman hacı abiler. Anan niye zıplıyorum gene ben?
Arkadaşlar. Aa!
Aman yavaş kardeşim.
Arkamdaki kim?
O arkadaki de bana vurdu ya.
Allah'ım bari.
Geç kardeşim, TikTok çekiyorum geç.
Ya kaç yaşında adamsın, TikTok mu çekiyor?
Ne çekeyim başka? Başka çekebilecek bir şey yok. Yaş 60'ı almış
Çek çek
<laughs>
kardeşim.
çek. Al bunu.
İsterseniz sizinkileri de çekeyim kardeşim gel.
Geliyorum geliyorum. Beni iyi çek, beni iyi çek.
Gel kardeşim gel.
İyi çek beni. Şöyle döneyim.
Bizimkini çekiyor.
Gel kardeşim.
Çektim ben.
Çekiyorum kardeşim, çekiyorum. Gelin geçin beni kardeşim.
Nasıl anladım ama bak kardeşim. Ulan iyice dede olduk dedemin kamyonuna binince.
Ya viraj alıyor gerizekalı.
Dedemin koltuklarına bakın arkadaşlar, çok yöresel gerçekten bravo. Ulan bu kim lan dede? Oo.
Şunu koymuşlar buraya.
Ya yavaş kardeşim yavaş ya. Kaç şertten neyim gidiyor ya. Bizim Osman abi bu askerde subaydı.
Yavaş gelin bak. Baştan uyarıyorum.
Kafayı yedi sonra şey oldu.
Baştan uyarıyorum.
He.
Yavaş gelin döneceğiz.
He, sağa döneceğiz kardeşim hayırlısıyla inşallah.
Benim motor arıza yaptı. Bir saniye sağa çekip geliyorum.
Şöyle genişten alayım ben, Bismillahirrahmanirrahim.
Beni geçin, beni geçin. Arıza yaptı bu.
Bozuldu mu Rüstem?
Bismillah.
Rüstem geçmiş olsun. Vallahi bakımını yapmazsa bozulur kardeşim.
Biri bozuldu kardeşim. Kim bozuldu?
Rüstem bozuldu Rüstem. Ya İn kardeşim, Rüstem'in araba bozuldu ya.
Var, ben anlarım motordan. Sen canı sıkma kardeşim.
Bir bak bakayım sen, takımlar getir de bakalım ya.
Tamam tamam sıkıntı yok. Hadi kalkın gidelim daha.
Çalıştı mı?
Oldu bitti işte.
Ha eyvallah eyvallah, hadi gidelim kardeşim.
Baba burada takım falan var ya onlarla hallettim ha bunu.
Bak yaşlıyım ama güzel koşuyorum arkadaşlar. Nerede bizim kamyon? Kamyonu geçtim, o derece iyi koşuyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Eski koşucular ekip var. Şimdiki nesil oturduğu yerde iş
Kardeş. Ben kardeşim önceden dondum ya.
Ben kardeşim Önceden jetçiydim kardeşim. Ben jete gidiyorum kardeşim. Kardeşim jete gidiyorum ha.
Sakin ol dayı.
Jete gidiyorum kardeşim ben. Beni salın kardeşim.
Yavaş gel yavaş gel Necati ya Necati ya. Ben senden önce döneyim de sen okulda da gerizekalı.
Ya kardeş öndeki gerizekalı kim? Sağ sinyal verip sola dönüyor ya.
Ya o nasıl bir manyaktı, dön de git ya.
Haydi bismillahirrahmanirrahim kardeşim.
Ben senden önce dönecektim ya, neyse Allah'ın.
Vallahi bu gerizekalının teki de sağ sinyal verir soru döndü. Ona kimse bir şey demiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim bunlar zamanında sağını solunu bilmiyorlardı kardeşim.
Ay.
Vallahi bak.
Ay oğlum neyse yeter yeter yeter.
Bunu da biz öğrettik kardeş.
Vallahi böyle kalacağız. Hayatınıza böyle devam etmek istiyorsunuz mu dede gibi?
Ben ederim kardeşim, benim için sıkıntı yok.
Sen edersin bu arada, ananı avradı.
Benim zaten ruhum yaşlı kardeşim.
Kardeşim biz zaten geçmiş.
Böyle devam etmek, etmemek benim için büyük bir problem değil.
Ya normale dönün.
Karnım acıkıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz kolonyası.
Soktuğumun kamyonuna. Arkadaşlar hoş geldin kardeşim. Ben İsmail abiniz.
İsmail abi.
Efendim kardeşim.
Kafana vursunlar.
Kardeşim bak senin ebeni hiç sevmiyorum, tamam mı kardeşim?
Ben de seni çok seviyorum zaten.
<laughs>
Salağa bak.
Senin ebeni sevmiyorum.
Muhabbete bak. Lan bir susun vallahi alayınızın ebesini ben derlendirmeyin.
Senin de ebeni sevmiyorum. Gerizekalı.
Ben sizi çok seviyorum zaten. Ne olur gelsinler diyorum.
Lan o kadar oldu kadar oldu.
Size ehliyet veren ebenin ebesini. Allah Allah.
Ya ebeledik değil, ebeledik arkadaşlar bugün ya.
Ay neyse böyle kalacağız. Ben normale dönüyorum arkadaşlar.
Kardeşim olsun.
Şimdi buradan dedeler ara sokağa gireceğiz. Bakın dikkatli girin. Ben şöyle bekleyeyim. Siz bir girin bakalım. Haydi yavaş yavaş girelim.
Huzurlu dedeler.
Tamam, girin dedeler girin hadi.
Yine bana küser, yine bana küser.
Gir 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 gir. Devam et devam et devam et. Dedeye bak lan, dede hızlı çıktı. Sakin ol Rüstem dede. Sen de devam et. Rüstem dede anasını adam.
Başlamayın, bu tür ya.
Bas bas bas.
Ben ustasıyım.
O adam tanıdık, bas bas.
Güzelin hastasıyım.
Bak saygılı dede görüyor musun? Yol alıp giriyor. Sen de gir abi. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Sağ şerit ustasıyım.
Geç dayı sen de. 500 yaşındayımdır ama adama dayı diyorumdur.
Zamanında bak biz burada.
Ara sokakları inletiyoruz arkadaşlar.
Tek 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 tek.
O nasıl cam lan? Ananı avradı. <laughs> Dedemin kamyonunun camı ya gibi. Haydi dedeler dönemediniz mi?
Haydi mi bozmayın.
Kardeşim buradan anca eski şoförler döner eski.
Kerem kardeşim. Kerem, imdat kardeş.
He.
İmdat, imdat.
Sizde de bir sıkıntı var mı ya?
Pardon.
Ne sıkıntısı ya?
Nasıl?
Vallahi aramızda kalsın kardeşim de. Kalkmıyor kardeş.
Nasıl kalkmıyor ya?
Siz yabancı değilsiniz. Vallahi bir türlü kaldıramıyorum.
Sen bir doktora görün.
Ya İsmail abi şimdi kalkmıyorsa eğer ne yapmak lazım İsmail abi?
He kardeş, he kardeşim.
Önce okşamak lazım.
Ne yapmak, ne okşamak lazım kardeşim?
Ne? Siz neyden bahsediyorsunuz ya?
Ne kalkmıyor İsmail abi?
Oğlum ben siz miyim kalkmasın ya? Ben kamyondan bahsediyorum. Gerizekalı benimki kalkıyor.
Ha kamyonda okşamak lazım. O da okşanır o da.
He kardeşim.
Sevgiyle büyüyor bu kamyon. Sevgiyle bismillah.
Sevgiyle, aynen öyle, sevgiyle yürüyor. Bak ben bunu okşuyorum.
Kerem bana bir arkadaş kalksın.
O ne güzel kamyon falan diyeyim kalkıyor. Haydi dönün kardeşim ya. Dönemeyen dede gelmesin ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dedeleri bir kontrol edelim. Herkes dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Oh bismillah.
Evet Kerem dede de dönüyor.
O sen yoruldum kardeşim.
Biz de dönelim.
Kardeş.
Medine'ye varamadım.
Varamadım gül kokusu alamadım neni.
Hadi. Sen ne gerizekalı bir yarışsın? Gerizekalı kafayı kırdı.
Ben
Gerizekalı'nın ya.
Allah kahretmesin kardeşim.
Resul'e. Nereye geldik ya?
Biz ne yapıyoruz ya?
Gerizekalı yol.
Yanlış mı geldik?
Ne bileyim.
Ne bileyim biz ne.
Ya getireceğiniz yere sokayım ya. Navigasyon kullanmayı bilmezseniz böyle olur.
Bir dakika, bir dakika kardeşim. Ben şöyle bir arkamı vereyim. Bir dakika dur gelme.
Gerizekalı.
Ya kaçma lan bana gerizekalı.
Ver Rüstem arkanı versen.
Ben şöyle bir arkamı sokayım içeri.
Rüstem miydi senin adı?
Ver gerizekalı İsmail ne lütfen?
Ha pardon İsmail, arkanı ver öyle. Herkes İsmail'e g***ni versin. Gel bakayım.
Herkes İsmail herkese Allah be
Verin verin. Herkes bana versin arkadaşlar.
Yavaş gelme gelme.
imparatorum savaş.
Ha. Sen de İsmail'e g***ni ver.
İsmail, ben de İsmail'e
Ver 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 kardeşim gel.
Ulan burada kazanan İsmail oldu oğlum.
veriyorum.
Osman abi sen de gel, sen de İsmail'e g***ni ver.
İsmail. Oh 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 anam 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 anam
Öyle dönüp çıkacağız buradan he. Ne
Gel kardeşim gel.
anam.
oluyor lan? Ne oluyor?
Yavaş ol yavaş.
Oh mok diyor, ne oluyor?
Kardeş bismillahirrahmanirrahim.
Ver sen de ver. Sen de gel dayı. Yavaş dayı, anasını s*** ortalığını.
İsmail yavaş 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 İsmail.
Ay senin jantlarının rengine mengine. Sen de ver g***ni.
Bu vermesin, ben bununkini istemiyorum. Yok bu vermesin.
Bununkini ben de istemem bu arada, tipe bak ya.
Verme lan.
Geç sen de. Bunlar da kafayı verecek sana. Gel bakayım, sen kafanı ver. G***ni vermesen de olur. Gel gel içeriden dönersin.
Anca kafası pardon pardon.
Devam et. Ha, sen de kafayı ver.
Gerizekalı herkes veriyor. Sen niye uzakta bekliyorsun? Gel sen de ver.
İsmail abi.
He kardeşim.
Ben veremem abi ya.
Sen nasıl veremezsin kardeşim?
Vallahi kusura bakma, ben veremem. Tabelayı da orada bir devirmiş. Ben şuradan döneyim, ufaktan kaçayım. Size başarılar diliyorum.
Senin ailen.
Kaçma benden. Geliyorum kardeşim benim. Bekle.
Hepiniz orada takılın.
Senin
Ben gidiyorum.
Bekle bekle. Senin arkandayım geliyorum.
Lan buradaki tabelaya ne yaptınız ya?
Bu zamanında da böyle şerefsizdi. Hala şerefsiz.
<laughs>
Senin arkan bana emanet tamam mı kardeşim? Geldim.
Yavaş yavaş yavaş.
Allah giren girene ha.
Gelin dedeler, ara sokaklardan devam edelim. Şimdi burada Bismillahirrahmanirrahim demeden dönmek günah kardeşim.
Yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın böyle.
Demeden dönersek ne oluyor?
Çarpılıyor kardeşim, Allah çarp.
Döneyim bakayım mı?
Dene bakayım be.
Deniyorum bismillah. Ama bismillah çektim yanlışlıkla ya. Oğlum benim içimde var bu içimde.
Olur yavaş yavaş. Ananı. <laughs>
Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor.
Ben arkaya bakıyordum.
Sana marifetlerimi göstereyim mi kardeş?
Göster İsmail abi.
Oh.
İsmail abi ne yapıyorsun?
Kardeşim bak değil mi?
Oh. Oh.
Oha! Bunu bir biraz melekinden silahından.
İsmail.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et Allah'ım. Ama kaç lan kaç.
Geliyorum kardeşim.
Ben açça gidiyorum.
Geliyorum.
Görüşürüz.
Hadi.
Eyvallah geliyorum kardeşim ya.
Medine'ye varamadım. Gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım.
Ben Resul'e
İsmail abi ölme İsmail abi. Ananı avradı. Kalk kalk vur. <laughs> Arkadaşlar dedeler çıldırdı.
Ahireti yolculuk Allah.
Herkes kafayı yedi. İsmail abi ne oluyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ya bir videona tüküreyim senin videona.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın.
Böyle video mu olur, bok gibi video.
Sus lan.
Hepimiz bokuz.
<laughs> Hepimiz bokuz. <laughs> O nasıl bir genelleme? Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. İm im im. Dat dat dat. İmdat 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 dat.
İmdat da bok, imdat. Ya imdat.
Görüşürüz.